Bu Bugün kardeşimin 8 yaşı tamam olur. Ve onu mən ürəkdən təbrik edirəm. Yaxşı ki doğuldun. Mənim kardeşim oldun. İndi başlayaq mahnımıza. Ad acının mübarək. Ad günün mübarək. Ad, günün, ad, günün, ad, günün, ad günün Aziz izleyiciler mahnımızı da okuduk ve bugün kimin ad günüdürse onu da üreyden tebrik ederim. Tebrik edirik e Evet, yani tebrik edirik hə, bu bu qədər idi videomuz. E videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Hoşça kalın. Hoşça kalın. Yani ki olun <laughs>